Karamelli tavuk göğsü tatlısı için öncelikle karameliyle başlayalım. Bir klasik su bardağı toz şekeri şöyle ocağın altını yakmış olduğum yayvan bir tavaya alıyorum. Kendi halinde şöyle erimesini bekliyorum. Çok kısık ateşte bekleyelim. Şekerler erimeye başladı. Karamel rengini aldı. Şimdi tekrar kısık ateşte arka göze alıyorum ve ben muhallebisini yapmak için uygun bir tencereyi alıyorum ocağıma. 120 gram 2 kaşığa tekabül ediyor. Tereyağını tencereme alıyorum. Karameli şöyle bir karıştırıyorum. Tamamen eridikten sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağını alıyorum. Tereyağı eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra bir kutu kremayı boşaltıyorum. Biraz katılaşacaktır. Katı bir şeker halinde olacaktır. Kısık ateşte tekrar bu şekilde eriyene kadar bekletiyorum. İlk etapta böyle kas katı kesilecek. Daha sonra eriyecektir. Merak etmeyin. Karamelin şekerleri tamamen eridi. Altını kapatıyorum. Gayet akıcı, harika bir kıvamı var. Soğumaya bırakıyorum burada. Şimdi eriyen margarinin üzerine bir klasik su bardağı unu ekliyorum ve bir yemek kaşığı daha un ekliyorum. Kavurmaya başlıyorum. 3-4 dakika kavrulan unun üzerine 1 litre sütü boşaltıyorum. Bir yandan da şöyle çırpıyorum. Üzerine bir klasik su bardağı toz şekeri ekliyorum ve muhallebi kıvamına gelinceye dek şöyle çırpalım. Kaynadı, kıvamını aldı. Şimdi bir paket vanilyayı ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Muhallebiyi blenderdan çekiyorum. Orta boy bir borcama şöyle muhallebiyi alıyorum. Muhallebinin biraz soğumasını bekliyorum ki ikisinin rengi birbirine karışmasın diye. Arada bir karameli de şöyle bir karıştırıyorum ki akıcı kıvamı kaybolmasın diye. Bu şekilde akıcı olması lazım. Biraz soğusun, daha sonra karamelini üzerine aktaracağım. Muhallebi soğuduktan sonra üzerine karamelini alıyorum. Düzeltip soğumaya bırakıyorum.
Bir saat kadar dolapta beklettim. Daha fazla bekletirseniz daha iyi olur. Şöyle kaşık tatlısı olarak da yiyebilirsiniz. Kuplarda da tek kişilik porsiyonlar halinde de yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, harika bir sütlü tatlı. Deneyeceklere afiyet olsun.